Bu köyümüz küçük Güzelyurt'un en şirin köylerinden bir tanesi Yuvacık Köyü. Ama Güzelyurt bölgesinin de en büyük kabristanlığına sahip. Ancak 46 yıldır bir camisi olmayan bir köyümüzdü. Yıllarca Güzelyurt bölgesinden cenazeler Güzelyurt Merkez Camisi'ne cenaze namazlarını kaldırıp oradan gelip buraya defnediyorlar. Orada şehir merkezinde çoğu zaman yığılma oluyor, trafik tıkanıklığı oluyor. Benim annem güneyde Limasol'a bağlı Polemitya köyünden, babam Baf'ın Ayanni köyünden gelen Kıbrıs'ın yerli insanlarıyız. Kıbrıs'ın kültüründe her zaman dayanışma, yardımlaşma, birlik, beraberlik vardır. Bu niyetle el birliğiyle biz vatandaşlar olarak da katkıları sağlayarak buraya köyümüze, Yuvacık köyüne bir cami inşa etmeye niyet ettik. Tuvaletlerin yapımı, çardağın yapımı, bahçe düzenlenmesi, arkaya yine hayır için kullanılacak meyve ağaçları ekmek düşüncesindeyiz. Düşünün ki ailesini ziyaret eden insanın bir su ihtiyacı olur, bir elini yüzünü yıkama ihtiyacı olur. Burada hazır bir ortam. Burası halkın malıdır sonuçta, devletin malıdır. İnşaatımız başladıktan sonra Vakıflar İdaresi de inşaatın tamamlanması adına gereken katkıyı sağlamak konusunda bizlere destek olmuştur. Örnek olması adına da güzel bir olay oldu. Diğer köylerimizde de benzer çalışmalar yapılsın, insanlarımız el birliğiyle yapsın. Çünkü Kıbrıs Türkü'nün mayasında, Kıbrıs Türkü'nün değerinde, özünde, dayanışma içerisinde manevi değerlere sahip çıkmak vardır. Bu bizim için sevindirici bir olay.